Tekrar birlikte olacağız. Hoşçakalın. Ekonomi Gazetecileri Derneği'nin geleneksel Yaza Merhaba etkinliği İstanbul Ticaret Odası Vakfı Cemile Sultan Korusu'nda gerçekleştirildi. Etkinliğe Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım, MHP Grup Başkan Vekili Oktay Vural, İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu ve çok sayıda davetli katıldı.
Evet, jüri özel ödüllerimiz
Ali Babacan ve Bakan Yıldırım etkinlikte ödül alan gazetecilere plaketlerini takdim etti.
öncelikle patronlar kopyalandı, enteresan geldi bana.
Ödül töreninde SkyTürk 360'da
Kopyalanmış.
Duydukları o yeni heyecanı konuşmak istiyoruz.
iki ödüle layık görüldü. SkyTürk 360'da Turhan Bozkurt'un sunduğu 3 Nokta programı yılın televizyon söyleşisi ödülünü aldı.
Ancak dönmüş. 2001 krizinde kararın onandığına dair bilgi size nasıl geldi ve
SkyTürk 360 Ekonomi Editörü Aram Ekin Duran'ın hazırlayıp sunduğu Toprağın Renkleri programı Bülent Yardımcı Jüri Özel Ödülüne layık görüldü.
Ağ derinliğimiz 18 metreden 24 metreye çıkarılmış. Hem Bursa Gölü'nün hikayesini hem de özellikle yurt dışı basınında.
Aram Ekin Duran ödülünü Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım'dan aldı.